Seni yeterince sevemiyor muyum ki acaba?
Sen niye rol düşündün?
Böyle daha fazlasına geliyorsun gibi geldi.
Ne?
Daha fazlasına geliyorsun gibi geliyor. Daha çok sevmem lazım sanki seni. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben biraz fazla gereksiz değer veriyorum bence sana. Hadi gidelim.
Bırakma beni. Bırakırsın diye çok korkuyorum.
Yeni gruba fotoğraf atayım. Dur
Bitirelim o zaman, ayrılalım, ne diyorsun?
Olur, ayrılalım.
Olur, ayrılalım, tamam.
Eğer Louis ile böyle olmasaydık biz muhtemelen ben Arjantin'e dönmüştüm. Evet, doğru söylüyorsun aslında Arjantin'e gelmem çok yanlıştı. Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Sen bana güvenmiyor musun artık?
Hı
Neden? Mı?
hı.
O kadar insan sonrasında bana iyi gelirsin zannetmiştim. Ben senden çok ağır laflar işittim.
Bana bir daha seni seviyorum deme o zaman, oldu mu? Louis bak lütfen.
Hop hop hop.
Louis, Louis lütfen. Seni seviyorum, anladın mı?
Vanessa,
Bak lütfen.
sen beni bir hata olarak görüyorsun. Özür dilerim.
Şu yapacağın... Louis baksana, yalvarıyorum lütfen.
Seni çok seviyorum. Eğer ben ölürsem bu melodiyi gelip cenazemde söyler misin?
Sen orada ölmüşsün. Ben acımdan ölüyorum. Yerde yatıyorsun. Ben geleceğim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum mu diyeceğim. Deli misin sen ya?
Evet, evet.
Seni çok seviyorum.